Merhaba arkadaşlar, olasılık soru çözümleriyle beraberiz. 7 sınıfı öğrencileri yıl sonu gezisi yapmak için sınıfta anket uyguluyorlar. Ankette öğrencilere İzmir, Bursa, Antalya illerinden hangisini tercih ettikleri soruluyor ve sonuçlar aşağıdaki gibi tabloda gösteriliyor. Rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma veya Bursa'yı tercih etme olasılığı nedir? Değerli arkadaşlar, veya'lı sorularda biliyorsunuz toplayıp kesişimi çıkartıyorduk. Başlayalım arkadaşlar. Önce ben sembolleştirdim. Daha önceki diğer videolarda da bunları anlatmıştım. Burada K birleşim B demek seçilen öğrencinin kız öğrenci olması veya Bursa'yı tercih etme olasılığı. Burada efendim K'nın olasılığı dediğim bölüm ise kız öğrenci olma olasılığı. Buradaki PB efendim Bursa'yı tercih etme olasılığı eksi burada K kesişim B ise arkadaşlar seçilen öğrencinin hem kız hem de Bursa'yı tercih etme olasılığı. Yani biz şunu yapıyoruz. Önce seçilen öğrencinin kız öğrenci olma olasılığına bakıyoruz. Sonra Bursa'yı tercih etme olasılığına bakıyoruz. Sonra da seçilen öğrencinin hem kız hem Bursa'yı tercih etme olasılığını çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, önce neydi olasılık? İstenen bölü tüm durum. Yani biz burada arkadaşlar tüm durumu sayalım. Bakalım toplam kaç öğrenci var? 3, 10, 14, 16, efendim 22, 27 öğrenci var arkadaşlar. Şöyle bir yazalım. 27 öğrencimiz var toplamda. Peki kız öğrenci olma olasılığını hesaplayalım. Kaç tane kız öğrenci var arkadaşlar? 3, yani şurası aradığım kız öğrenci sayısı şurada. 3, 10, 14 kız öğrenci var. Evet. Peki arkadaşlar hemen geçelim olasılığı hesaplamaya. Buyurun. Kız öğrenci olma olasılığı arkadaşlar 14 bölü 27 artı. Peki arkadaşlar Bursa'yı tercih etme olasılığı. Bursa'yı tercih eden kaç kişi var arkadaşlar burada? Tabii ki 13 kişi var. O zaman Bursa'yı tercih etme olasılığı 13 bölü 27. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Hem kız öğrenci hem Bursa'yı tercih eden kaç kişi var? Hem kız öğrenci hem Bursa'yı tercih eden şurası sadece arkadaşlar şurada 7 kişi var. İşte aradığım kesişim de burası 7 bölü 27. O zaman çıkartırsam aradığım cevap 27 bölü 7'den 20 bölü 27. Yani bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci ya da Bursa'yı tercih etme olasılığı 20 bölü 27.
Evet arkadaşlar, diğer soruya geçtik. Güzel bir soru. Yandaki tabloda bir yarışmaya katılan yarışmacıların ülkeleri ve cinsiyetleri verilmiştir. Buna göre bu yarışmayı kazanan yarışmacının Türkiye'den veya Norveç'ten katılan yarışmacı olma olasılığı nedir? Arkadaşlar veyalı sorularda ayrı ayrı olasılıklar bulunur. Kesişimi çıkartılır. Önce bakalım toplam kaç kişi yarışmaya katılmış? Hemen toplayalım. 5, 3, 8, 10, 12, efendim 17, 24 kişi yarışmaya katılmış. Peki bunların kaç tanesi Türkiye'den arkadaşlar? Türkiye'den katılan 4 kişi. Çözüme geçelim. Evet. Bu yarışmaya katılan kişinin Türkiye'den katılan yarışmacı olma olasılığı 4 bölü arkadaşlar 24. Devam edelim, veya dediği için artıyı yazdık. Norveç'ten katılma olasılığı 8 bölü 24. Ve şimdi eksi arkadaşlar. Ne demiştik? Hem Türkiye'den hem Norveç'ten katılma olasılığı, bir yarışmacı hem Türkiye'den hem Norveç'ten katılamayacağına göre kesişim 0. Zaten bunda da ayrık olaylar arkadaşlar 7. sınıfta görmüştük. O zaman cevabımız 12 bölü 24. Sadeleştirirsek 1 bölü 2 olarak buluruz. Diğer soru 16 Mayıs 2015 TEOG mazeret. K, U, V, V, E, T harflerinin tamamı her yüzde bir harf olacak şekilde bir küpün yüzlerine yazılıyor. Bu küp iki kez atıldığında üst yüzüne sırasıyla E ve harflerinin gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar biz önce birinci kez atalım. Bakalım ne geliyor. Sonra ikinci kez atalım ve karşılaştıralım. Tabii ki burada çarpma yapıyoruz. Evet. Buyurun efendim, çözüme geçelim. Birinci atışta arkadaşlar E harfinin gelme olasılığı 1 bölü 6. Toplam 6 harf var. Bir tane E olduğu için 1 bölü 6. Efendim şimdi ikinci atışta V gelme olasılığı yine 6 harften, bu sefer 2 tane V olduğu için 2 bölü 6. Benden istenen bunların çarpımları arkadaşlar. Cevabımız 2 bölü 6 çarpı 1 bölü 6'dan sadeleştirelim. 2 2'ye böldük 1, 6 2'ye böldük 3. Cevap 1 bölü 18. Soru 9 arkadaşlar 10 Mayıs 2014 TEOG mazerette geldi. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip 3 kırmızı, 5 mavi ve 2 sarı top vardır. Torbaya geri atılmamak şartıyla art arda rastgele çekilen iki toptan birincisinin kırmızı, arkadaşlar bunlar önemli, birincisinin kırmızı, ikincisinin mavi renkte olması olasılığı nedir? Bunlar arkadaşlar dikkat ediyoruz. Evet, torbamızı gösterelim önce. Evet, ben şöyle torbayı bu şekilde yaptım. 3 kırmızı, 5 mavi, 2 sarı top var. Toplam kaç tane var arkadaşlar? 10 tane. Tüm durum 10 tane. Olasılığın temeli neydi arkadaşlar? İstenen bölü tüm durum. Diğer videolarımızda konu girişini yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Evet, çözüme devam ediyoruz. Birinci çekilişte kırmızı gelme olasılığı arkadaşlar 10 toptan 3'ü kırmızı olduğu için birincinin kırmızı gelme olasılığı 3 bölü 10. Arkadaşlar bakın, geri atılmamak şartıyla diyor. Şuraya dikkat edelim. Değerli arkadaşlar, geri atılmamak şartıyla. O zaman ne oldu? Ben bir tane çektiğim için değerli arkadaşlar burada bir azalma oldu. Bakalım. Evet, kırmızıyı çekmiştim ben. İkinci çekilişte arkadaşlar kırmızıyı, bakın kırmızı azaldı, 2 tane kaldı. Toplamda da 9 tane topum kaldı. Evet. Şimdi ikinci çekilişte mavi gelme olasılığı arkadaşlar. Bu sefer 9 toptan çekiliş yaptığım için mavi gelme olasılığı 5 bölü 9. Gerekli sadeleştirmeli yaparsak arkadaşlar 5'i 5'e böldük 1, 10'u 5'e böldük 2, 3 3'e böldük 1, 9 3'e böldük 3. Cevap 1 bölü, arkadaşlar cevabımız 1 bölü 6. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Son bir soru arkadaşlar. 22 kişilik bir sınıfta Birhan'ın başkan ve Ali'nin başkan yardımcısı olma olasılığını bulalım. Arkadaşlar 22 kişiden biri başkan, yani Birhan başkan olacak. Birhan'ın başkan olma olasılığı 1 bölü 22. Değil mi? Birhan başkan olarak seçildikten sonra geriye 21 kişi kalmaz mı? Kalır. O zaman 21 kişiden de Ali'nin başkan olma olasılığı 1 bölü 21'dir. Ve bunların çarpımları aradığım cevaptır.